Merhaba sevgili aslan burçları, yükselen ve ay burcu aslan olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Önümüzdeki günler için sizleri neler bekliyor olabilir? Bakalım. Aslan burçları. Aslan burçları. Tılsım beşlisi. Hmm. Değnek üçlüsü. Biri senden merhamet dilenecek önümüzdeki günlerde sevgili aslanlar. Bu kişi e, senin yokluğunu çok fazlasıyla hissediyor. Çok fazlasıyla belki pişmanlıkları olan biri olabilir. Ya da belki de geçmişiniz yok ama bu kişi her kimse bir şekilde senin hayatına dahil olabilmek istiyordur ama örnek veriyorum senden soğuk bir enerji alıyordur. Benimle ilgilense, bana bir gülse, bana sıcak davransa böyle bekleyen biri olabilir arkadaşlar. Ve gerçekten bunun yokluğunu hissediyor. Sanki sen onunla bir paylaşımda değil gibisin. Ve ama e, bu kişi merhamet dilenecek sanki. Ve sen bu kişiye neyse ilgisi olur, pişmanlığı olur, neyse artık bunu biliyorsun. Yani şöyle düşünüyorsun, o bana gelecek. O gemi bu limana gelecek, benden af dileyecek, benden özür dileyecek, benden merhamet dilenecek, şefkat dilenecek. Böyle beklentim var ya da seziyorsun bunu, onu da söyleyebilirim. Değnek Kralı kartı ile beraber hemen şu değnek kralına bir kart alalım. Bu kişi ateş grubundan biri olabilir senin gibi. Ama olmak zorunda değil tabii ki. Değnek yedilisi. Evet. Bu kişiyle ya aranda mesafeler var, ya rekabet var, ya bir gerginlik var. Ee, var da var. Böyle bir mesafe, sınırlar var sanki. Fakat bu sınırları aşmak için bir gelmek isteyecek bu kişi sana. Tılsım beşlisine bir kart alalım.
Bakar mısın? Büyük arkana sihirbaz. Bu durumu tersine çevirebilmek, gerekirse senin için herkesle mücadele edebilmek, gerekirse senin duvarlarını yıkabilmek, arada ona şefkat göstermeni engelleyen ne varsa onları ortadan kaldırabilecek, sanki o güç ve cesareti içinde bulacak gibi gözüküyor bu kişi arkadaşlar. Ve bu yokluk enerjisini yüz seksen derece değiştirebilmek ve senden şefkat dilenmek adına biri gelecek gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Mesela şöyle düşün, tamam ya ben de inatlaştım, kavga ettik, e, seni kızdırdım ama tamam ya ben vazgeçtim, hadi beni affet. Hani buna benzer bir enerji olacak sanki sevgili aslanlar. İkinci sıraya bakalım. Tılsım dokuzlusu, büyük arkana ölüm, kılıç onlusu. Ha. Ben hemen şuna ilk aklıma geleni söyleyeyim. İlk gelen enerji şu arkadaşlar. Birileri tarafından ya yanlış anlaşıldığını, ya yanlış değerlendirildiğini, e, ne bileyim boşuna boşuna üstüne gelindiğini ya da ne bileyim bir şekilde kıymetinin bilinmediğini, ya sanki böyle bir yanlış değerlendirmekle ilgili bir durum var, tamam mı? E, seni ya üzmüş, seni hayal kırıklığına uğratmış, sen gerçekten benim hakkımda böyle mi düşünüyorsun? Sen de sanki düşüncesi uyandırmış. Fakat bu değişiyor sanki. Buraya büyük bir değişim ve dönüşüm geliyor. Mesela insanlar demiş ki ilk başta, ya Aslan Burcu ne kadar havalısın ya, ne kadar ukalasın. Halbuki öyle olmadıklarını anlıyorlar. Anlatabildim mi? Bunun tam tersini söylemek için geliyorlar. Ya da işte sen burada yanlış yaptın. Halbuki yanlışı sen yapmamıştın. Senin elinde değildi. Ama sana böyle bir kritikle geldiler ve seni kırdı, üzdü, incitti. Bu değişiyor. Bak bir gök kuşağı geliyor. Burada bir e, acı çekmiş bir kılıç onlusu. Burada ise bak bir gök kuşağı var. Ve gök, e, tılsım dokuzlusu bireyselliktir. Toplum içerisindeki konumumuz, duruşumuz, onlardaki etkimizdir. Bağımsızlığımız bireyselliğimizdir. Güzelliğimiz, yakışıklılığımızdır. Başarımızdır. Sanki bu sefer kritikler olumluya dönüyor gibi. Böyle bir enerji var. Hemen kılıç onlusuna önce bir kart alacağım arkadaşlar. Bak değnek onlusu. Sanki ya da bir iftiraya dahi uğramış olabilirsin. Senin arkandan belki böyle konuşanlar dahi olmuş olabilir. O Aslan Burcu var ya, o yanlış yaptı orada, patrona yanlış yaptı bir kere. Seni eleştiriyorlar ama yanlış eleştiriyorlar. Ya da bu eleştirmeleri senin üstünde gerçekten üzüyor, seni olumsuz etkiliyor. Böyle bir enerji sanki arkadaşlar. Fakat dediğim gibi bu değişime uğrayacak.
Senin hakkındaki yargılar değişecek sanki. Ölüme bir kart alalım. Kılıç Şövalyesi. Burada bu yargıları özellikle sen değiştireceksin. Burada bir savunman var. Mesela ağlayıp, ahlanıp vahlanıp böyle bir şey yapacağına bir kendine geleceksin ve diyeceksin bir dakika arkadaş, bu bir iftira. Hakim Bey, kendimi savunuyorum. Böyle bir savunman olacak sanki arkadaşlar. Tamam mı? Nerede, nasıl, ne zaman, ne söyleyeceğini çok iyi bileceksin. Çünkü bak tilki var. Görüyor musun? Ve olayı sanki yüz seksen derece değiştireceksin. Tamam mı? Ve bir tılsım dokuzlusunun az önce saydım özelliklerini, öyle bir enerjiye doğru imajının düzelmesi, hakkının teslim edilmesi, ne bileyim iftirayı açıklaman, hani böyle bir süreç olacak gibi gözüküyor sevgili aslanlar. İkinci sıraya gelelim. Ay iki demişim, üçüncü sıraya bilgelik diyor. Kılıç Kraliçesi. O büyük arkana savaş arabası. Bak burada bir hedef var. Gitmen gereken bir yol, alman gereken bir karar, atman gereken bir adım var. Ve buna o kadar güzel bilge bir enerjiyle yaklaşıyorsun ki Kılıç Kraliçesi de kendi içerisinde çok bilge bir yüksek dişil enerjidir arkadaşlar. E, hata payı vermeden olabilecek en akıllıca hamlelerle bir hedefe doğru ilerliyorsun. Tılsım yedilisi. Bu bilgelik enerjisi bir süre zarfında gelişmiş olabilir. Yani yedi sayısı önemli arkadaşlar. Bir süredir bekliyor olabilirsin. Bir süredir tartıyor, biçiyor, düşünüyor olabilirsin. Bir süre doğru zamanın gelmesini bekliyorsundur. En akıllıca hamleyi en akıllıca zamanda yapmak gibi düşün. Belli ki o zamanın geldiğini artık düşünüyorsun. Düşünme sürecini tamamlıyorsun. Çok güzel bir plan program ve o bilgece enerjilerle dediğim gibi bir hedefe doğru ilerliyorsun. Ve o hedef her neyse verdiğin akıllıca kararlarla birlikte onu elde ediyorsun. Kılıç Kraliçesi'ne bir kart alalım. Bak, büyük arkana değil. Sanki bu ne biliyor musun? Acele etmemişsin. Bak, belki de içinde hatta öyle bir çok büyük bir hırs, ihtiras, evet şey olabilir, heyecan olabilir ama heyecanına sanki çok güzel bir şekilde hakim oluyorsun. Doğru zamanı, dediğim gibi doğru şartları sanki bekliyorsun ve artık doğru zaman ve doğru şartlarda oluştuktan sonra kafandaki o planın programını yaptıktan sonra artık hedefe doğru atılıyorsun. Ama bir bak diyorum ya, o çocuksu enerjiler vesaire değil. Gayet olgun, gayet bilge bir enerjiyle.
Ve bu sefer hedefe ulaşıyorsun bir konuyla ilgili arkadaşlar. Soğukkanlı olabilmek, akıllı olabilmek böyle bir şey sanki. Sondan bir önceki sıraya bakalım. Partnerlik diyor ama tabii ki bu partnerlikten hemen e, şey gelmesin aklınıza, illa iki kişi arasındaki ilişkiden. Bir bakalım, herhangi bir hayat ortağımızı anlatabilir, çalışma arkadaşlarımızı anlatabilir. Bir bakalım. Kupa onlusu. Çok güzel, çok güzel bir böyle bir birliktelik ya başlıyor ya da var olan bir birliktelik çok güzel bir enerjiye doğru daha da gelişerek, büyüyerek ilerliyor gibi gözüküyor. Çok çok büyük bir mutluluk var insan ilişkileri konusunda arkadaşlar, özellikle partnerlik konusunda. Kupa dörtlüsü. Burada sen çok kolay böyle bir e, ihtimal vermiyor olabilirsin. Mesela şöyle düşün. Ay ben herhalde hep yalnız kalacağım. Hiç kim böyle benim değerimi bilecek bir kimse çıkmayacak karşıma dersin. Tam ayaklarını yerden kesecek. Bak kucağında taşıyor. Biri karşına çıkar. Bunun gibi bir şey. Ya da bir herhangi bir ilişki ortaklığında bir tıkanmışlık vardır. Bu ilişki bir daha kurtarılmayacak galiba dersin. Bir daha onunla konuşmayacağım herhalde dersin. Tekrar birleşirsin. Böyle bir süreç. Burada mutlu son var gibi gözüküyor sevgili aslan burçları. İnşallah isminizi yanlış söylememişimdir. Söylediysem lütfen başlığı dikkate alınız. Aslan burcu niyetine yapılan bir açılımdır. Burada çok güzel sanki böyle bir e, sağlam bir birlikteliğe doğru ilerliyor sanki bu ilişki, bu ortaklık. Anlatabildim mi? Her iki tarafın kazanç sağlayacağı, kalıcı, sağlam, güvenilir bir enerjiye doğru sanki ilerliyor. Dediğim gibi ya belki de yeni biriyle tanışacaksın. Böyle bir ilişkin başlayacak. Ya işte partner partner adayın var. Kardeşin, arkadaşın, eşin, dostun. Çok güzel bir gelişme olacak gibi. Ama buradaki nüans şu. Sende bir şey var. Umutsuzluk var, inanç eksikliği var, motivasyon düşüklüğü var. Ama bu sana geliyor. Dediğim gibi ayaklarını yerden kesecek. O birliktelik geliyor gibi. Hemen kupa dörtlüsüne bir kart alacağım. Bak, değnek yaver. Bir teklifle karşılaşıyorsun sen sanki. Çok güzel bir teklif, çok güzel bir haber, bir müjde, bir açılma sana, bir öneri. Ve sanki böyle bak işte o borular ötüyor, bir şey ilan ediliyor. Nedir? İlişkiniz gelişti, büyüdü, sağlamlığa doğru gitti. Bu kişi her kimse. Bunu alacaksın sanki. İşte mesela yalnızsındır, güzel bir çıkma teklif almak, hatta bunun bir gelecek vaat edecek bir ilişki olması. Ayaklarını yerden kesecek bir olması. Buna benzer bir enerji. İş ortaklıkları da dediğim gibi olabilir. Aile içi ilişkilerle ilgili olabilir. Çok çok güzel gelişmeler olacak. Çok e, ilişki sağlamlaşacak gibi gözüküyor sevgili aslanlar. Son sıraya bakalım. Stres diyor.
Değnek dokuz. Bak çok fazlasıyla böyle bir mücadele. Kılıç yaveri. Büyük arkana güç. Sanki böyle bir artık çalışmaktan, çaba sarf etmekten, savaşmaktan böyle bir yıpranmışız gibi bir durum sanki. Bir takım hırslarımız var, bir takım hedeflerimiz var, ihtiraslarımız var. Ama buraya giden yol biraz zorlu gibi. Biraz birileriyle mücadele etmemiz lazım. Bir yorgun bir savaşçı gibi adeta yılmamamız, evet biraz mola verip belki tekrar işe koyulmak. Böyle bir enerji sanki var burada sevgili aslan burçları. Çünkü dediğim gibi hedeflerimiz var, heveslerimiz var, bir amacımız var gibi gözüküyor. Bizi heyecanlandıran bir durum var gibi gözüküyor elde etmek istediğimiz. Hemen değnek dokuzlusuna bir kart alacağım. Bak çok güzel, bak bak görüyor musun? Bu stresin yatıştığı, daha dengeli bir enerjiye doğru ilerlediğin, stresli durumdan böyle bir arındığın, hayatın daha sakinleştiği, dinginleştiği, hani sanki zorun geride kaldığı, sürekli güçlü ve mücadele etmek zorunda kalan o gergin, o karmaşa enerjilerini sanki strese sürükleyen, geride kaldığı bir süreç olacak gibi gözüküyor. Daha dengeye doğru ulaşacağın bir süreç olacak gibi gözüküyor sevgili aslan burçları. Burada özellikle birileriyle konuşmak, dertleşmek, biraz şöyle bir e, şey kafamı dinleyeyim. Bu kadar hani mücadele mücadele nereye kadar? Biraz belki de kendini geri çekmek, enerjini tazelemek açısından da sana iyi gelebilir. Her halükarda daha iyi hissettiğin, daha dengeli hissettiğin bir sürece doğru gideceksin. Hemen kılıç yaverine bir kart alacağım. Bak kupa dokuz görüyor musun? Altta ne vardı? Başka bir dokuz olan gergin, stresli, yorgun bir değnek dokuzlusu vardı. Sanki özellikle ben bu mücadele ettiğim konu her neyse onun gerçekleşeceğini düşünüyorum bir yandan da sevgili aslan burçları. Onun gerçekleşmesiyle de birlikte oh be hani zordu ama başardım dediğin, artık böyle bir rahatlama sürecine doğru ilerlediğin bir dönem olacak gibi gözüküyor. Ee, bu sıkıntını başkalarına anlatıyor olabilirsin, arkadaşlarından destek, yardım almaya çalışıyor olabilirsin. Belki onların verdiği akılın da bu hedefine ulaşman konusunda belki de biraz katkısı da olabilir aynı zamanda. Ama her halükarda sanki o durum, o neyse olacak sanki ve oraya bir rahatlama gelecek. Böyle bir süreç arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.